Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayardan root nasıl atarız onu göstereceğim. Uygulamanın indirme linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Uygulamaya girdikten sonra telefonumuzu bilgisayara bağlıyoruz. Bununla ilgili diğer videolarımızı açıklama kısmına ya da kanala bakıp bulabilirsiniz. Diğer root atma videolarını. Cihazımızı bağladıktan sonra otomatikmen internet üzerinden gerekli dosyaları indirmeye başlayacaktır. Ben bu cihazı root attığım için burada root kaldırma ve yeniden root atma seçenekleri çıktı. Siz de açıklama kısmından bu uygulamayı indirip telefonunuzu rootlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.